Gülmeye doyamayacağınız, hayretler içerisinde ekrana kilitleneceğiniz, az buçuk komik, az buçuk dramatik, bütün duyguların, bütün videoların mix yaptığı videomix programı başlıyor.
Du hast, du hast mich, du hast mich, du hast mich gefragt, du hast mich gefragt.
Dans etmiyorum, Meksika dalgası yapıyorum. Futbol maçlarında ya da özel dans kuruluşlarında, dans kulüplerinde Meksika dalgası diye bir şey vardır. E bunu hepimiz biliriz. Ki bizim tribünlerde de giderek yani nasıl diyeyim had safhaya ulaşmış derecededir. Şimdi yabancı arkadaşlar ama futbol maçında değil bu. Amerikan futbolunda gene futbol var fakat ülke ismi değişik. Bunu dile getirmişler. Resmen dile getirmişler. Uygulamamışlar. Buyurun sizlerle.
Super speed, super fast. Get ready, get ready. Real fast.
Şimdi biraz stratejik, biraz da coğrafik videoyla başlıyoruz. Adamlar bir köprü yapmış. Hani bilirsiniz bizim ülkemizde bir inşaat başladığı zaman bir sene, üç sene, beş sene, yani ardışık, gerçi ardışık sayılar bir, üç, beş diye mi gidiyor onu da tam bilmiyorum ama böyle böyle devam eder. Hani boşa dememişler Çin işi, Japon işi. Bu adamlar ya Çin ya Japon. Sayılardan, rakamlardan ben onu anladım. Adamlar köprüyü tam kırk üç saatte yapmışlar. Ve bunu kameraya almışlar. Hızlandırılmış biçimde kırk üç saat. E tabi kırk üç saatte size ekranlarda veremezdim. Hızlandırmak gerekti. Buyurun sizlerle. Çocukluk yıllarımda pastaya küsmüştüm. Çünkü ıspanaklı pasta getirmişlerdi karşıma. E ıspanak yemeğini de yemeyince pasta ayağına kandırdılar beni. Ispanaklı pastayı mideme indirdim. Şimdi her neyse konumuz ıspanak da değil ama pasta. Adamlar bir pasta yapmış. Sanırım yirmi birinci yaş gününü kutluyorlar çocuğun. Onu o kadar güzel, o kadar pratik yapmışlar ki bunu yapan ustaların ellerinden, aşçıların ellerinden öpmek istiyorum. Ve aynı pastayı da kendime istiyorum. Buyurun izleyelim.
Küçükken bir alışveriş merkezinin açılışına gitmiştim. Açılışta ne olurdu? Davul, zurna ve havai fişek. Biz olayın havai fişek kısmı ile ilgileneceğiz. O zamanlar muhtemelen ucuz yapım ya da kaçak yapım bir havai fişek almışlardı. Patlatayım derken ortalığı yakmışlardı. O gün bugün havai fişeğe küsmüştüm. Fakat şu an onunla barışmamı sağlayan öyle güzel bir video buldum ki adamlar havai fişekle gerçekten sanat yapmışlar. Kendileri coşmuş. Buyurun izleyelim.
Sanata, sanatçıya saygım daima sonsuzdur. Onları gördüğüm zaman hani elimden gelen yardımı yapmaya çalışırım. Özellikle sokak sanatçıları vardır, bilirsiniz. Flütler, gitarlar, darbukalar sokakta belli para toplarlar ve şarkılarını, mesleklerini icra ederler. Bunlara karşı yani kesinlikle saygım sonsuz. Şimdi elimde bir video var. Adam yoldaki bariyeri almış, flüt çalmaya başlamış. Bu sanatçı mı, sanat mı bilemiyorum ama eğer bu sanat olursa onun ellerinden on kez öpmek istiyorum. Buyurun sizlerle. Cesareti üstün olan insanlara genelde sabah sabah yürek mi yedin derler. Gerçekten sabah yürek yenir mi onu da bilmiyorum ama adamlar cesaret konusunda tavana ulaşmış. Bilirsiniz bu yanan balonlar vardır, özellikle Ürgüp, Kapadokya bu tarz yerlerde. Turistler geldiği zaman buna binerler, yüksekliğe çıkarlar ve bütün peri bacalarını yukarıdan izlerler. Bir arkadaşımız var ama arkadaşımız gerçekten yürek mi yemiş artık onu bilemiyorum ama on numara bir şey yapmış. Gökyüzüne çıkmış, o yanan balonlar mı diyorlar onun da tam ismini bilemiyorum. Ben de çok şey bilmiyormuşum ama neyse. Bunlar gökyüzüne çıktıktan sonra adam paraşütsüz bir şekilde aşağı atlamaya başlamış. E herhalde aşağı atladığında paraşütsüz olan insan ölür. E, neyse işin esprisi de gökyüzünde ortaya çıkıyor zaten. Buyurun sizlerle.
Okay, well, we are here now in hot air balloon, and we're gonna skydive from here. But when I woke up this morning, I feel like I'm not gonna need my parachute, so I'm gonna drop it away. And I'm gonna do it now. So just fuck it! What the fuck, man? Hey! I'm stupid. I'm tough enough to do it without parachute. I'm not gonna need it. So guys, are you ready for the ride?
Ottakaa vähän vielä, antaa mennä alas.
Because I am, and I'm gonna do it now.
Antaa mennä.
And if there's a risk, it's there for a reason. And you must take it. And I'm gonna take it just now.
Yeah! Oh, shit. Say something, man. It was cool. I was <laughs> flying on my back with that parachute.
Teknolojiye ayak uydurmak o kadar zor ki. Hani ayak numaramız bile belli bir sene aralıklarla büyüyor. kırk bir, kırk iki, kırk üç. Ama teknoloji bunun on katı sayıyla daha fazla hızla büyümeye devam ediyor. Şimdi elimde bir video var. Adamlar pratik sanatlar üzerinde yoğunlaşmış ve her şeyin pratiğini bulmuşlar. Ben sadece bunun gene bir kısmını alıyorum sizlerle ki o kısmı can alıcı kısmı. Buyurun izleyelim.
Mehmet Sezar arkadaşımıza teşekkür ediyorum ki bana Facebook adresinden ulaşıp güzel bir video paylaştı. Ve videoyu kendisi yapmamış, bana öyle söyledi. Bir başka adamlar yurt dışından muhtemelen dolarla euroyu almışlar, kesip biçmişler, evirip çevirmişler ve kendilerini oraya bir şekilde monte etmişler. Sanırım bunu bir kişi yapıyor çünkü farklı kıya- yani kılık ve kıyafetlere girdiği için ben bu adamı birden fazla kişi olarak gördüm. Adam dolarları, euroları konuşturuyor ve bunu da klibe çeviriyor. Buyurun sizlerle.
Some of my best friends are girls. Drink, drink, water, water while the world whirls around you. Some of my best friends are girls. Come on, I'm sure you're wrong. We will find one that you belong to. And the more I drink with you, the more I see the mess she made. Pour yours down the drain, and we'll rest away the mess she made. Crashing on my couch again. Rain, rain, drizzle, drizzle while the room spins. Gray blankets forever. Drink, drink, water, water in the moonlight. With me, alright, you'll see that the world is full of self-erasing angels. And the more I drink with you, the more I see the mess she made. Pour yours down the drain, and we'll rest away the mess she made. Cause maybe you just need some time to sober up your mind and remember all the reasons to forget her. And maybe the moisture on your sleeve will dry before you leave, so you can wear your heart back on your sleeve. But the more I drink with you, the more I see the mess she made. Pour yours down the drain, the more I see the mess she made, the more I drink with you, the more I see the mess she made. Pour yours down the drain, and we'll Away the mess you made.
Kahve merkezine gittiğimizde Türkçe dışında çeşitli dillerle kahve ismi söylediğimizi hepimiz biliyoruz. Ne yazık ki böyle yani, buna da yorum yapamayacağım şu an. Şimdi bir video var elimde. Adamlar kahveyi yapmış. Kahvenin üzerine de şekiller yapmış. E bu şekilleri de daha önceki programlarımda paylaşmıştım. Fakat bu şekil öyle bir şekil ki çubuk krakeri alıyorlar, evire çevire karıştırıyorlar, ortaya pandalar vesaire çıkıyor. Buyurun sizlerle. Akülü arabayı kimler alırız? E bana değil herhalde. Küçük çocuklarımızı alırız değil mi? Şimdi elimde bir video var. Tatlı mı tatlı, sevimli mi sevimli bir küçük çocuğumuz var. Yanında da onun can yoldaşı var. Bunlar akülü arabaya biniyor. Fakat arabayı kim, nasıl sürüyor? Benim kafam karıştı. Yorum sizin. Buyurun izleyelim.
Is she driving you?
Çocukluğumun, gençliğimin ve şimdiki yaşımın bir kabusu, bir rüyası var. Korkunç bir rüya bu. Nedir? Alışveriş merkezlerinde ya da belli havalimanlarında, otogarlarda olan yürüyen merdivenler. Yanlış duymadınız. O kadar ürkütücüdür ki her an başınıza her iş gelebilir. Mesela bir araba çıkartırken bebek arabası olsun, engelliler için yapılan özel arabalar olsun, bayağı bir sıkıntı çekeriz. Her ne kadar onun üzerinde de taşımayın derlerse bile asansörde yapmıyorlar, o ayrı bir mevzu ama. Şimdi elimde bir video var. Adamlar o kadar güzel yapmışlar ki benim kelimelerim bunu anlatmaya yetmiyor. Gene yorumu sizlere bırakacağım. Buyurun hep birlikte izleyelim. Güldük, eğlendik, şaşırdık. E bunu neye borçluyuz? Tabii ki videomix programına. Bana videolarınızı göndermek ister misiniz? Alt tarafta yazan Facebook adresinize tıklayın, oradan videoları gönderin. Ben de bu ekranlarda sizlerle paylaşayım. Videomix programının sonuna geldik. Bir sonraki programa görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.